Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. yirmi bir otuz bir Ağustos, yani Ağustos'un son on günü, bakalım balıkları neler bekliyor. Merkür Retrosu ay sonuna kadar devam ediyor. on dokuz Ağustos'ta e, süper dolunay, kova dolunayı yaşadık. Onun etkisi de ay sonuna kadar devam edecek. İş koşullarınız, arayışlarınız ve maddi beklentileriniz konusunda bazı iyi haberler alabilirsiniz. Son zamanlarda yaşadığınız sağlık sorunları ile ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sağlığınızın ihmale gelmeyeceğini, olumsuz bir şekilde deneyimlemek yerine size tanınan bu zamanı doğru değerlendirmelisiniz. Kalp sağlığınız, kan değerleriniz, sinir sisteminiz konusunda yeni kontroller ve tahliller yaptırmanız gerekebilir. Sağlığınızda iyi gelen, sizi iyileştiren alışkanlıkları da kalıcı hale getirmenizde fayda var. on dokuz Ağustos'ta Kova burcunda yaşadığımız dolunay, hayatınızın içinden dengesizlik olarak gördüğünüz şeylerden uzaklaşacağınız bir zaman başlıyor. Belki hayatınızda neden bazı şeylerin sizi bulduğunu düşünerek yeni şeylere başlayabilirsiniz. Bu dolunay sayesinde hayatınızdaki büyük bir e, sorunu sonlandırabilirsiniz. Bu kişinin hayat hikayesine göre değişim gösterir tabii ki. İçsel olarak içinizde olan şeyleri artık dışa vurmak ve anlatmak istiyorsunuz. Bunları anlatabilirsiniz ama ne doğru bir strateji içinde olmanız gerektiğini unutmamalısınız. Çözüm arama fikri içinde olmalı ve sorunların üzerine asla örtmemelisiniz. Kendinizi uyutmak ve uyuşmak bir çözüm değildir. İç dünyanızda inişler ve çıkışlar yaşayacağınız bir dönemde olabilirsiniz. Yalnız kalıp düşünmeye her zamankinden daha çok ihtiyacınız olabilir. Sizi rahatsız eden, huzursuz olmanıza yol açan konuları derinlemesine düşüneceğiniz ve bu anlamda bazı gerçeklerin farkına varacağınız bir döneme adım attınız sevgili balıklar. Dolunayın nispeten gergin ve sıra dışı gelişmelere gebe enerjisi, siz balık burçlarının hassaslığını, olaylar karşısında duyarlılığını daha da arttırabilir. Gizlilik içerisinde yürüttüğünüz bir konu varsa dikkatli olmalısınız. Bu dönem hiç beklemediğiniz bir şekilde bu ortaya çıkabilir. Ya da tam tersi, bazı konular sizden ustalıkla saklanmış olabilir ve siz aniden bunu fark edebilirsiniz. Hakkınızda yapılan dedikoduları duyup sıkılabilirsiniz. Kimler sizi kandırıyor? Bunu da fark edebilirsiniz. Elbette ki bu sinir bozucu bir durum, ancak e, burçlar kuşağının merhametli, vicdanlı ve hassas mensupları olan siz balıklar, bütün bunlara rağmen ilahi bir korumayı da hissedebilirsiniz. Hayatınızı tam anlamıyla dengeye oturtma dönemindesiniz ve sorununuzu çözmeye çalışırken bir anda sorunu yaratan nedeni de içsel biliş haliyle keşfedebilirsiniz.
Para kazanmakla ilgili ilginç fikirler, yöntemler geliştirebilirsiniz. Dolunay döneminde içe dönme, ruhsal egzersizler yapma, psikolojik olarak terapi alma dönemi olacak. Fikirlerinizi çok rahat bir şekilde paraya dönüştürebileceksiniz. Dolunay nedeniyle enerjiler yüksek. Sağlık ve iş konuları, iş ortamı, birlikte iş yaptığınız kişiler ve iş arkadaşlarınızla ilgili olaylar gündeminizde olabilir. Geçmişten uzun süredir tanıdığınız kişilerin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bu aralar rüyalara dikkat, haberci rüyalar artabilir. Olumsuz düşünceler ve endişeli ruh haliniz geride kalacak. Enerjinizin yükseldiğini hissedeceksiniz. Önemli kararlar almanız gerekiyorsa e, ay sonu daha uygun. Dolunay hayatınıza bir kasırga gibi giriyor. Güçlü enerjileri var ancak yıkıcı değil, yenileyici bir güçle geliyor. Eski ve işlevini yitirmiş yapıları ortadan kaldırarak zihinsel ve ruhsal katmanlarınızda yeni bir alan yaratacak. Bilinçaltınızın derinliklerinde tutulan bu e, kozmik ışık, saklı kalmış sırları ve bastırılmış duyguları açığa çıkaracak. Size neyi görmezden geldiğinizi gösterecek. Bu uyanış başlangıçta acı verici olabilir ama özgürlüğün anahtarını da sunacak. Zihinsel ve bedensel sınırlarınız test edilecek. Ancak bu süreç sizi daha güçlü kılacak. Satürn'ün ve Venüs'ün karşıt açısı ilişkinizdeki dengesizlikleri gözler önüne serebilir. Maskeler düşecek, gerçekler açığa çıkacak. Radikal kararlar almak sizi ya daha güçlü bağlarla donatacak ya da özgürlüğe kavuşturacak. Dolunay sizin on ikinci evinizde büyük farkındalıklar ve açılımlar yaşayabilirsiniz. Hem kendinizle hem hayatınızla ilgili büyük bilgiler, aydınlanma ve fark etme dönemi olabilir. İş, sağlık konularına dikkat edin. Bir dinlenme, tedavi, evde vakit geçirme döneminiz olabilir. Ev, aile, ebeveynlerle de ilgilenmeniz, evde efor sarf etmeniz gerekebilir. Yurt dışı, yolculuk, alım satım ya da eğitim konularında belirsizlikler olabilir. Her konuda biraz beklemeniz, içe dönmeniz gerekiyor. Şifa ve farkındalıkla yirmi dokuz Ağustos sonrası daha rahat edeceksiniz. Yeni bir düzen kurmaya yönelebilirsiniz. Bu dolunayda sağlık konuları, çalışma koşullarınız, bireysel istek ve planlarınız daha çok dikkat çekecektir. E, bu dönemde uzlaşma sağlamak ya da işbirliği oluşturmak zor gibi gözükse de aslında sizin sistem ve alışkanlıklarınızı değiştirmenizin gerektiğini hatırlatıyor. İkili ilişkiler ya da aile konularında oluşacak krizler e, farklı bakış açısıyla ilerlemeniz gerektiğini de gösterebilir. Aceleci kararlar almayın, inançlarda daha esnek paylaşım oluşturmaya dikkat edin.
Planlarınızda geçmişe dayalı yarım kalmış konular varsa bunlar ön plana çıkabilir. Yakın çevre ilişkilerinizin de dikkat çekeceğiniz ve bazı net kararlar almanızı sağlayacak durumlar olabilir. Fiziksel veya ruhsal sağlığınızla ilgili sonuçlar bekliyorsanız net bir sonuca ulaşabilirsiniz. Sosyallikten uzak kalmaya, dinlenmeye daha çok ihtiyaç duyabilirsiniz. Dinlenmeniz önümüzdeki haftalarda yapmak istedikleriniz adına güç toplamanıza yardımcı olacaktır. Eşiniz veya partnerinizle ciddi kararlar arifesinde olabilirsiniz. Sorunlu devam eden bir ilişkiniz varsa ve bir süredir sorunları çözmek adına çaba gösteriyorsanız ancak ilişkinizde içsel olarak da zaman zaman yönsüz ve kontrolü kaybetmiş gibi hissetmeniz mümkün. Eşinizle veya partnerinizle her ne kadar konuşmaya ihtiyacınız olsa da karşılıklı olarak susma kararı alabilirsiniz. Yapılandırması mümkün olan bir ilişki içindeyseniz ilişkinizde tüm detayları konuşabilir, toparlanma, sağlamlaştırma kararları alabilirsiniz. Ancak geçmişten sürekli denediğiniz fakat olduramadığınız bir ilişkiye sahipseniz duygusal mesafelenmenin artışıyla uzaklaşma kararı alabilirsiniz. Sağlıkla ilerleyen ilişkiniz varsa ve kendinizden ailenizin talebiyle ciddileştirme kararları da alabilirsiniz. İşinizde kendinizi eksik hissettiğiniz konuda başarı sağlayabilirsiniz. Yeteneklerinizi gösterebileceğiniz bir haftadasınız. Ancak iş ilişkilerinizde iletişim sorunlar da e, mümkün görünüyor. Bu nedenle özellikle e, düşünerek e, konuşmaya çalışın. Zira anda spontane söylediğiniz sözler yanlış anlaşılmaya neden olabilir. Harcamalarınız eviniz veya ailenize bağlı olarak değişim gösterebilir. Aile ihtiyaçları veya ev tadilatı, taşınma, yatırım gibi girişimlerden kaynaklı harcamalarınızda artış olabilir. Prosedür gerektiren işleriniz, alım-satım işlemlerinizde karar almakta veya girişim yapmakta gecikmeyin. Zira zamansal gecikmeleriniz bazı fırsatları kaçırmanıza neden olabilir. Alım-satım işlerinizde tüm detayları da incelemeniz daha faydalı olacaktır Merkür Retrosu'ndan dolayı. Bilinçaltınızda isteseniz de istemeseniz de bir bahar temizliği durumu yaşanacak gibi duruyor. Bu süreçte hayata bakış açınız değişebilir. Orijinal fikirlerle hayatınızda değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Bu dönem kardeşlerle olan ilişkide çok dikkat edin. Yola çıkacaksanız da arabanızın kontrollerini yaptırın. Aynı zamanda dolunayın diğer açıları sebebiyle de hayatınızdaki romantik ve aile ilişkilerinde de gerginlikler yaşanabilir. Özgürleşme teması burada da kendini gösteriyor.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.